Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karakter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz arkadaşlar. Birinci bölüm olarak arkadaşlar, abone olan ve like atan herkese inşallah Sandy çıksın arkadaşlar. Videomuza geçelim.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese istediği efsanevi çıksın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, efsanevi çekilişi iki gün sonra açıklanacak. Kazanan kişiyi Instagram'dan açıklayacağım. Kazanmak için beni Instagram'dan takip edip bu videoyu beğenmeniz lazım.
Arkadaşlar başladık ve çocuklara Penny çıkıyor.
Bu videoyu çektiğimiz uy... Ha kasmıyor. Hadi. Penny! Penny çıktı. Arkadaşlar Penny çıktı.
Arkadaşlar.
Tamam.
Sağ ol Supercell be. Penny çıktı be.
Evet, çocuklara Penny çıktı.
Penny çıktı be. Bu be.
Penny çıldıracak bir
Ben şu an bak şimdi
Abi Penny verdi ya.
şey değil ki kanka.
sendeki para olacak.
Ah! Carl! Carl!
Karıl ne oğlum? <laughs> Karıl ne? Carlo Carl. Arkadaşlar bu çocuklar çıldırdığından neler yaptığını anlamıyor arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Carl! Abi bir videoda iki tane karakter.
Ben de Mega Kutu'dan iki tane karakter çıktı.
Carl çıktı.
Pem ve Carl çıktı bana.
Carl çıktı. Oha!
Çok iyi ama ki oğlum Süper Ender.
Oy! Bir videoda iki tane. Ay, gördünüz zaten isimlerimi. Oh!
Oo Dörlü.
Görüyorum. Oh!
Daryl ne? <laughs> Abi Daryl ne ya? Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Daryl ne arkadaşlar? <laughs> Daryl ya. Arkadaşlar Daryl diyor çocuklar ya. Şunun tepkilere bak arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Oh! Absi!
Thank you very much. Sokarım geri kaç oğlum.
<laughs> Thank you very much, sokarım geri kaç.
Bir dakika bir dakika.
Abi bu ne?
What motherfuck?
Oğlum.
Dörlü, Penny, Carl.
La küfür etmeyin.
Oğlum Süper Ender'leri bitireceğim lan. Bir tane daha Süper Ender kim? Süper Ender bitti.
Peluş.
Bitti. Benim Süper Ender bitti.
Daha yeni mi?
Vallahi bitti. Aynen.
Benim bir tane karakter geldi.
Arkadaşlar büyük kutuları açıyoruz. Aynen. Sandy geldi arkadaşlar bu arada.
Uykucu.
üç üç tane verdi, çıkmaz. Bibi!
Bir de üstüne Bibi mi çıktı arkadaşlar?
Bibi! Bibi!
Durun bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu çocuklar gerçekten şanslı he. Çocuklar gerçekten şanslı arkadaşlar. Ve like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Bibi!
Videoyu kapat, videoyu kapat. Bana niye vermiyor lan?
<laughs> Dört tane karakter, dört tane.
Ben gidiyorum, vallahi gidiyorum ya.
Başlık çıktı. Gel lan buraya gel.
Lan gel buraya.
Ya bana
Arkadaşlar Barley'in dükkanı arkadaşlar bu sezonda gelebilir arkadaşlar, söyleyeyim size.
vermiyor bu kadar. Lan ben bu kadar hayat...
Lan Bibi çıktı.
He çıktı, ne var?
Abi Penny çıktı. Ee, kim çıktı?
Ka
Arkadaşlar unuttum artık.
Karl.
Daryl. Ee, ondan sonra Carl ve Bibi.
Aa karakter çıktı.
Açmaya devam edin.
Karakter çıktı. Dynamite çıktı.
Biraz.
Dynamite'e karakter diyorlar. Bu neydi arkadaşlar ya?
Oh.
Çocuk çocuk açıyor arkadaşlar kutularını. Oha çocuğa.
Bu ne? Sen ne? Sen ne? Sen ne? Oha!
Çocuk delirdi ya. <laughs> Abi. Çocukların tepkilere bak ya. Neyse.
Oha!
Lan sen çıktı. Arkadaşlar görüntümü açtım.
Ah!
Çocuk ne diyeceğini karıştırdı oğlum. Lan çocuğun çocuk ne dediğini şaşırdı.
Sen ne?
Aa, bu ne? Oo para çekiyor.
Bu kadar mutlu olsak keşke yeterdi.
Kankam seksen taş çekti.
Sen destan, sen aslında Bibi'yi alabiliyormuşsun yüz yüz elli şey olması.
Abi sen Crow aldın ki ya.
Crow.
Ha sen Crow aldın ki zaten.
Sana hiçbir şey çıkmaz tabii.
Neyse.
Oh, Piper!
Piper.
Piper! Piper! Arkadaşlar Piper
Tepkiye bak ya. Piper çıkınca bu tepkiyi mi veriyoruz ya?
çıktı videoda. Oha! Ne oluyor bugün? Arkadaşlar Piper.
Arkadaşlar ya.
Bir daha çıktı gibi oldu.
Çocuklar delirdi abi.
On iki. Arkadaşlar ölüyorum ya.
Delir oğlum.
Bugün delirme günümüz çok. Aa, ben bunu istiyordum. <laughs> Ben bunu istiyordum ama böyle. Ah. Arkadaşlar ne oluyor bugün?
Çocuklar delirdi arkadaşlar.
Hadi bir karakter.
Hadi versin oğlum.
Hayır Leon değil de bir karakter.
Pem çıkınca yerimizden fırlayıp deliriyor muyuz? Abi Pem'e de sevinmezsin ya. Pem'e de sevinmezsin arkadaşlar yani. Pem'e de sevinmezsin oğlum.
Ne yapıyorsunuz baby? Pemi çıkart. Video değil mi?
Bir, bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Video değil mi?
Baby diyor. Bebek diyor.
Gözünü seveyim <laughs> oğlum, sen ne dediğini şaşırdın.
Durdurmadılar değil mi? Aa, Montaj Stars'a koyun bunu. Montaj Star sal beni.
Ha, herkes de Montaj Star istiyor.
Video bitti kanka, şimdi biraz Brawl Stars oynayalım.
Arkadaşlar burada da Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.